Merhaba hanımlar. Süveterimizi ben Nako Bebe 100 ile yapacağım. Bu ip 100 metresi 360 metre olan bir ip. Tığ numarası olarak da ben 2,5 numara kullandım. Öncelikle başlarken ben yaklaşık 150 tane zincir çekeceğim. İpim biraz ince olduğu için zincirlerin daha tok durması için ben iki ip birleştirerek en alttaki zincir kısmını yapmak istiyorum. Şöyle iki tane ip birleştireceğim. Yaklaşık 150 tane zincir çekeceğim. Sizin de tabii ki elinize sıklığına ya da gevşekliğine bakarak ya da tam tersi ipinizin inceliğine, kalınlığına bakarak zincir sayısını değiştirebilirsiniz. Ben şimdi 155 tane zincir çektim. Şöyle ölçeyim kaç santime denk geldiğini. Evet, yaklaşık olarak şöyle 52 santime falan denk geliyor. Siz de zincir sayısını buna göre çekersiniz. Da katladığımızda şu şekilde olacak. Bana biraz dar geldi gibi, biraz daha arttırmak istiyorum. Evet, şu genişlik galiba yeterli. Bakalım ikiye katladığımızda 27, 28, hatta 30 bile olabilir genişliğe. Yaklaşık 1,5-2 yaşa göre yapıyoruz. Ben artık bu iki kat yaptığım ipi koparacağım şuradan.
İpi de şöyle aradan çıkarıyorum. Daha sonra onu makasla keseriz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Üstüne 2 defa doladım. Şöyle bir tane ya da iki tane boşluk bıraktıktan sonra zincirin içine ikili trabzan yapacağız. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapmış oldum. Şimdi 3 tane zincir çekeceğim. Alttaki zincirlerimiz biraz kalın olduğu için ben 2 tane zincir bırakıp üçüncüye batacağım ve yine ikili trabzan yapacağım. Şöyle. Evet, bazen kameraya baktığım için örgüye bakmayı ihmal ediyorum ve örgümü bozuyorum. Şöyle 1, 2 ve 3. 1, 2, 3. 1, 2 tane boşluk bırakıp üçüncü zincire batıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 tane trabzan arka arkaya yaptıktan sonra yine 3 tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Artık son 3 trabzanımızı yapıyoruz.
Şöyle yapacağım. Şu son sıramızda iki taraftan da birer tane trabzan vardı. Şöyle yaparak ikisini birleştirmeyi düşünüyorum. Bu şekilde yuvarlak ilerleyeceğim. Şöyle öncelikle şunun dibine batacağım. Daha sonrasında diğer parçada geldiğim zincire kadar geleceğim ve oradan şöyle ikili trabzan çıkartacağım. Ve şöyle zincirin denk geldiği yere, bazen kameradan çıkıyorum, kusura bakmayın. Batamadım. İp ince olduğu için zincirlerimi sıkı yapıyorum. Maalesef elim çok sıkı. Şöyle. Evet. Yani şurada ipini gizlediğim zaman bir üçlü trabzan oluşmuş oluyor. Bu şekilde ben süveterimi hiç dikiş yapmadan gövdesini bitireceğim. Bakın şöyle oldu. Şu ipime gizlediğimi düşünürsek eğer şu şekilde. Zaten arkaya da geleceği için buradaki zincir hiç görünmeyecek. Şimdi devam ediyorum. İlk sıramızı böyle üçlü trabzanlar yaparak bitirmiş olduk. Artık ikinci sıraya geçeceğiz. İkinci sıramızda zincirler yapacağız. Hatta ikinci ve üçüncü sıralarımızda şöyle 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şu boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şuraya batırıyorum. Üçlü trabzanın ortasına 1, 2, 3, 4 çektim. Şu boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4 trabzanın üstüne batırıyorum. 1, 2, 3, 4 boşluğa 1, 2, 3, 4 tane çekip yine trabzanın ortasına batırıyorum. Üçlü trabzanın ortasına. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz.
Evet, sıramızı tamamladık. İlk zincir sıramızı devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip ikinci sıramızda da bu sefer bu yapmış olduğumuz zincirlerin ortalarına batarak düzeltiyorum. Yine 4 tane zincirler çekerek bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Yani toplamda 2 sıra zincir işi yapmış olacağız. Sıramızı tamamladık. 2 sıra dörtlü zincirlerle peteklerimizi oluşturduk. Şimdi bir tane zincir çektim. Üstüne 2 tane şöyle doluyorum tığımın. Ve şu kutucuğun içerisine beşli trabzan yapacağım. 5 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane zincir çekeceğim. Hemen yan taraftaki zincirlerin arasına batacağım. Yine bir tane zincir çektim. 2 defa doluyorum. 5 tane trabzan yapacağım. Zincirlerimizin üstüne 5 tane yaptık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve şu kutucuğun içerisine yine batıyorum. Bir tane zincir çektim. 2 tane doladım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane zincir çektim. Şuraya battım. Şu şekilde oldu modelim. Ne yaptık? Tekrar edelim. Bir tane zincir çektik. 2 tane doladık. Ve hemen zincirin yanındaki şu kutucuğun içerisine ikili trabzanlar yaptık. Toplamda 5 tane olacak şekilde. Model aslında çok kolay. Toplamda 4 sıradan oluşuyor ve her defasında bu örüntüyü tamamlayarak bitireceğiz örgümüzü. Yine bir tane zincir çektik ve 5 tane ikili trabzan yapıyoruz.
Bu şekilde olacak. Bu sırayı tamamladıktan sonra yine buraya gelelim. 5 tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Ve şu kutucuğun içerisine battım ve son pıtırcığımızı da yapıyoruz. Son pıtırcığımızı da yaptık. Zincirimizi çekeceğiz. Evet. Sonra şuraya batırıyoruz. Şöyle batırdım. Yani sıramızı tamamlamış olduk. Şu şekilde. Artık bundan sonra bu model örüntüsünü devam ettirerek istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar devam edeceğiz. Ama burada yapacağımız bir şey, zincirle pıtırcığın ortasına kadar geleceğiz. 1, 2 tane yaptım. 2 tane şöyle zincir gibi yürüttüm. Şimdi 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma 2 doladım ve 1, 2 ve şöyle üçlü trabzan yapmış olduk. Arada 3 tane zincir çekiyoruz. 2 doluyoruz. Yine şu pıtırcıkların şu tepe noktasında 3 tane yer var. 1, 2 ve 3. Şuralara gelecek şekilde, ortalayacak şekilde üçlü trabzanlar yapıyoruz. Eğer ortalarsak yaptığımız örgü daha düzenli duracaktır. Daha muntazam olacaktır. 1, 2, 3. Yine aynı şekilde pıtırcığın üstüne 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Aynı şekilde şuradaki üçlü trabzanlar şeklinde sıramızı tamamlayacağız. Daha sonra şuradaki zincirlerden iki sıra zincir yapacağız ve şu pıtırcıkları yapacağız. Pıtırcıklardan sonra yine aynı şekilde devam edeceğiz. İstediğimiz uzunluğa gelinceye kadar devam edelim. Son sıramızı tamamlıyoruz hanımlar. Bir tane zincir çektim. Hemen yandaki kutucuğun içerisine 5 tane ikili trabzan yaparak sıramızın sonuna kadar geliyorum. Evet, bir tane zincir çektim ve bitirdim. İpimi koparıyorum. İpimi kopardım ve ipimi şöyle zincirlerin içinden yürüterek gizleyeceğim. Modelim şöyle oldu. Şimdi ipi tekrar elime sarıyorum. Şöyle başlama zincirini çektikten sonra şu altına aynı burası gibi dursun diye aynı işlemi yapacağım. Daha önceki ilk başlama yerimiz şurası. Buradan başlamak istiyorum.
Şöyle ipimi geçirmiş oldum. 1, 2, 3, 4. Şuraya bir zincir çektim. Batırdım. 4. Üçlü trabzanın ortasına batırdım. 4 tane zincir. Zincirlerin ortasına ve yine 4 tane zincir trabzanın ortasına diyerek bu sıramızı ve model örüntümüzü şuradaki gibi yapıp sıramızı bitirelim. Hanımlar, süveterimizin gövde kısmını tamamladık. Aşağı yukarı şöyle ölçecek olursak 24 santim kadar ördüm. Artık omuz askılığını yapacağız. Şöyle zincirimizi çektik. Başlama zincirimiz. Buradan 1, 2, 3 tane bırakarak dördüncüye omuz askılığını yapacağım. İki taraftan da üçer tane boşluk bırakarak dördüncülere omuz askılarını yapacağız. 1, 2, 3 ve dördüncünün, üçüncü ile dördüncünün tam birleşme yerine batarak ipimizi tutturuyoruz. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. 3 tane zincir çektim. 2 defa doladım. Şu beşli trabzanların tam ortasındaki 3 trabzanın üstüne şöyle trabzanlarımızı yapacağız. 1, 2 ve 3 tane yaptık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tam şu bitme yerine batarak ikili trabzan yapıyorum bir tane. Şu şekil oluştu. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekerek döndürüyorum artık. Üçlü trabzanın tam ortasına batırıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şöyle ortasına battım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Döndürdüm. Zincirin tam ortasına battım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Zincirin ortasına battım. Bir tane zincir çektim. Şöyle bağladım. Şimdi dönüyorum. Bir tane zincir çektim. Bu defa bu zincirimizin içine 5 tane ikili trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yaptık. Bir tane zincir çekiyorum ve şöyle zincirin içine batıyorum. Dönüyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Dönüyorum. Bu yapmış olduğumuz beşli trabzanın tam tepesindeki 3 tane trabzana böyle 3 tane daha trabzan yapıyorum ikili olmak kaydıyla. Bir tane zincir çekiyorum. Tam şuraya batırıyorum. Evet, şu şekilde oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şu boşluğa battım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim ve boşluğa battım. 2 tane dörtlü zincirimiz oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum, döndürüyorum. Şu iki tane olan zincirimiz içlerine battığımız zincirlerle beraber toplamda şöyle bir tane çekiyoruz sonunda. Bir defa üstüne alıyorum ve şöyle bitimine batırıyorum şu şekilde. Yine bir tane zincir çekiyorum, modelimi döndürüyorum. İki tane üstüne aldım. Ortadaki zincir kutusunun içine 5 tane ikili trabzan yaparak bu örüntüyü omuz askılı yaklaşık olarak bir 20 santim kadar falan örmemiz yeterli. 20 santim ördükten sonra arkaya birleştireceğiz. Aynı örüntüyle devam ediyoruz. Bluzumuzun askılık kısmını yaptım. Bakalım normalde kaç santim olmuş. Evet, yaklaşık olarak şöyle gördüğünüz gibi 21 santim kadar ördüm. Şimdi artık birleştirelim bu omuz askımızı iki taraftan.
Evet, şuraya bağlayacağız. Şöyle tersinden olacak şekilde. Şu şekilde geçiriyorum. Zincirlerin denk gelecek şekilde tığla birleştirme yapıyorum. Bu şekilde burada ipimizi koparacağız. Şimdi düz tarafına getiriyorum. Şu askımızın yan tarafına ben daha önceden bluzun diğer askısına yaptım şu şekilde. 5 tane ikili trabzanlar yapacağız. Şu ortaya batırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. 5 tane ikili trabzan yapacağız. Bir tane zincir çekip şurada şöyle küçük olan zaten fark edilir. Zincirlerimizin biri küçük, biri biraz daha geniş, biri küçük, biraz daha geniş. O küçük olan zincir kısımlarına böyle tekli batacağız. Diğer daha geniş olan zincirlerimizin içerisine de beşli trabzanlarımızı yapacağız. 1 2 3 4 ve 5. Yine bir tane zincir çektim. Daha önceki yaptığımız zincirin içine battım. Bu şekilde askının iki tarafını geçeceğiz. İki tarafa da bu beşli ikili trabzanlardan yapacağız. Bu şekilde biraz daha tok bir görüntü olacak.
Hanımlar, bluzumuzu tamamladık. Şöyle çok güzel bluzumuz oldu. Askılarını da bu şekilde tamamladım iki taraflı. Yaklaşık olarak 1,5-2 yaşı uygun bir bluz oldu. İsterseniz şu kısmına şöyle güzel bir çiçek de yerleştirebilirsiniz ama ben sade olmasını tercih ettim. Şimdiden hepinize kolay gelsin.